Son olarak bizlere söylemek istediğiniz bir şey var mı Kürşat Bey?
Sadece şunu söylemek istiyorum. İzleyicilerimiz ve sporcularımız dört gözle bizi beklesinler.
Kolay gelsin.
Sürprizlere hazır olsunlar.
Bak abi ne yapıyor?
Aha. <laughs> Vay, Termine Bahram geldi. Terminator avcısı.
İyi abi, nasılsınız?
İyi, sen nasılsın? Nerelerdesin ya?
Vallahi düşmüşüm, sokak sokak ejderhayı arıyorum.
Seni bekliyoruz. Röportaj. Se- rö- röportaj bitti. Melisa'nın bırakıp gidiyordu neredeyse bizi.
Yok Melisa Hanım, ben ejderhayı arıyordum. Kaçmış diyorlar, dövüşmeyeceğim diyor. Niye dövüşmüyorsun dedim. Gel, düşmüşüm sokak sokak arıyorum, bulamadım ya.
Sokaklarda ejderha arıyorsunuz.
Hey ya, sokak, park, kafe, mafe, spor salonları, her yeri aradım bulamadım. Bir bilginiz vardı, bir ipucu verseniz gerisini hallederim ben.
Biz buluruz, merak etme sen.
İyi tamam.
Bu arada Bahram, tebrik ediyoruz burada da yayında da. Amerika'da dünya oyunlarının son şampiyonu Kadir'in şu anda kendisi en büyüğü oldu. Tebrik ediyoruz. Burada da Konya'da İslam oyunlarının dünya şampiyonu oldu. Tekrardan tebrik ediyoruz. Başarı üstüne başarı.
Eyvallah.
Şu anda da Loca Fight Kulüp'te. İnşallah yolun bahtın açık olsun kardeşim.
Amin inşallah.
Güzel bir kardeşimiz. Bahram'ı tanıdığımız için mutluyuz. Bahram'ı seviyoruz. Bir aile olduk. Yolumuza devam edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Bahram Bey hoş geldiniz. Kamp nasıl geçiyor? Terminator Kadir Yıldırım ile olan maç için neler düşünüyorsunuz?
Vallahi şöyle söyleyeyim.
Hazır mısınız?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Terminator'la dövüşmek için benim kamp, kamp yapmama ihtiyaç yok. Bunu not edeyim orada.
Gene de
<laughs> Ama yine de kamplarım çok güzel. Her şey normal, her şey ee, kendi yolunda gidiyor, ilerliyor.
Oğlum ben evdekiler öyle şimdi tamam mı? Evde yemek hazırlıyor.
Patronla da burada beraber el ele verip inşallah bütün dünyaya sesimizi duyuracağız.
Kanka ne bileyim oradaki işveren sana yemek oluyor. Onlar alıyor yemek dışarıdan.
Loca Fight'ı gördüğünüz gibi dünya tanıyacak.
İnsan yemek buraya yemek götürürsen sonra yemek vermez falan filan sen kendin
Artık tanıyor. Ufaktan tanıyor ama daha büyük olacak. Bizim de antrenmanlarımız güzel, her şey güzel, normal.
Kanka ben de öyle dedim. Dedi laf yaptı.
Böyle işte. Hazırlıklara devam.
tanınmışlık, tanınmışlık güzel bir şey. Ama başarı farklı bir şey.
Yani alıyorum bir tane döner alıyorum.
Şimdi ben biraz önce röportajımda sen geç geldiğin için kaçırdın.
O döner lira iki.
Bahram şimdi maçını alıyor, şampiyon oluyor.
Ha, yarım. Lan yarım alıyor. Bir gün bir iki tane lahmacun alıyor.
Ertesi gün antrenmanlarına başlıyor. Ertesi gün çalışıyor.
İkisini bölüyorsun.
Yani Bahram e, bu iş için doğmuş. Bu iş için özel bir yetenek.
Ya yok hani bir tane şey.
Yani yüzü burada diye değil, arkasından da her zaman söylüyoruz.
Bayağı iyi bir şirket.
Biraz önce de söyledik.
Dijital reklam şirketi.
Yayında da çıkar.
Akrabamın da.
Dolayısıyla çalışıyor.
Kanka oradaki insanlar şey öyle obur gibi yemiyor.
Yani ne olursa olsun kesinlikle işine odaklanıyor. Gece gündüz çalışıyor.
Kimi geliyor kahvaltı yapmadan geliyor.
Yani bu işin, başarının temeli çalışmaktır.
Bir çeşit de yemeği öyle eve gidiyor.
Bir işin hangi işi yapıyorsan yap, onun üzerine çalışacaksın.
Adam full aç geliyor. Biz öyle değiliz.
Bahram antrenmanlarını çok iyi yapıyor.
Şimdi abi şöyle söyleyeyim.
Adama da diye bağırdı ben.
Birçok sporcu tarihe düşmek Mesela e, sporcu var X'den diyor ben tarihe düşmek istiyorum.
Bir kere adam bayağı bir söyledi diye yemek yiyoruz. Parasını ödüyor.
Ama ben tarihe düşmek istemiyorum. Ben tarihi yazmak istiyorum Allah'ın izniyle.
Bizim iki te-
Benim yazdığım tarihe, benim yazdığım tarihe Allah'ın izniyle yani hep beraber destekleyip benim yazdığım tarihe sporcular düşecek.
Ama yiyor. on dakika sonra bir daha geliyor. Bir de oradan geliyorum spora şuraya
Evet, inşallah. Biz de iki Temmuz'da biliyorsun Bakü'de bir tarih yazdık. Zor da oldu yani.
Tarih yazdınız.
Ve orada dövüşen sporcular da tarihe düştü.
Yani bu arada aynen. Bu arada sen de bize Bakü'de destek verdin, yanımızda oldun. Teşekkür ediyoruz.
Canlar
Sana da tekrardan çok çok. Ee, her iki Temmuz'da Bakü'de gücümüz yettiğince Karabağ Zafer Gecesi'ni bu arada yapacağız.
Zafer.
Bakü'dekiler bize destek olsa da olmasa da biz sözümüzün arkasındayız, yapmaya çalışacağız. Ha destek olmadılar mı? İstanbul'da yapıp ismini Bakü Karabağ Zafer Gecesi koyacağız. Bu kadar basit. Ama tabii ki Bakü'deki yetkililer, görevliler, iş adamları destek olup bu gecemize, değil mi Bahram? Orada yaşadığımız zorlukları gördün. Destek olurlarsa daha bir makbule geçer, hoşumuza gider.
Tabii ki de inşallah onu daha onların desteğiyle de güzel bir büyük bir ikinci Karabağ Zafer Gecesi'ni orada bir daha yaşatacağız.
Tabii ki canım, sonuçta bu zafer herkesin zaferi.
Canlandıracağız.
Bu zafer hepimizin zaferi. Kardeşsek hepimizin zaferi. Yok sözde kardeşsek zaten ona bir şey diyemeyiz. Ama gerçek kardeş olmak istiyoruz. Bu zafere ortak olmak istiyoruz. Devamını yapmak istiyoruz. Elimizden geldiğince sözümüzün arkasında durmak istiyoruz. Sadece yetkililerden destek istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz yani.
İnşallah.
Bahram, söylemek istediğin, eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Vallahi derler hiç kimse kendi yoğurtuna eşik demez. Ama ben onu kastetmiyorum. Gerçekten bunu bir sporcu gibi mi diyeyim, ne diyeyim, artık bir kenardan bakan bir insan gibi diyeyim. Yani Türkiye'de dediğim gibi başka başka spor organizasyonlar var. Tanıyoruz zaten hepsini ama hepsi Loca Fight olmadı. Çünkü e, bu bana çok iyi oldu. Çünkü mesela verdiği sözü iki Temmuz'da Bakü'de dediği andan beri bütün çalışmaları yapıp ve Bakü'de bu maçı yaptık. Yani hep beraber el ele verip, tabii sizin büyük bir katkınız var burada. Bunu yaptık. Yani Loca'nın verdiği sözün üstünde gerçekten de bütün sporcular veya bütün organizasyonlar bu hesap kitap gidebilir. Yani Loca verdiyse sözü üstünde tutacak.
Evet.
Yani en çok söylemek istediğim şey buydu. Yani gerçekten de kaliteli bir organizasyon. Ben de bu organizasyondayım. <clears throat> Ben de bu kulüpte olduğumdan dolayı mutluyum, memnunum. Ve inşallah <clears throat> el ele verip daha büyük bir organizasyonlar yapıp ve Türk'ün gücünü dünyaya göstermek.
İnşallah. Bu arada iyi bir konuya değindin. Şimdi Bakü'de yurt dışında yapmak, biz burada peynir ekmek gibi gece yapıyoruz. Kendi ülkemizde gece yapabiliyoruz. Sistemi iyi biliyoruz. Sponsorlar bizi iyi biliyor, iş adamları bizi tanıyor, yetkililer bizi tanıyor. Ama gidip de Bakü'de veya Almanya'da veya Fransa'da bir gece yapmak öyle her baba yiğidin harcı değil, çok zor.
Tabii çok zor.
Bir kere paramız bire on bir. Paramız bire on bir. Almanya'da yaptım bire on sekiz. Doldur boşalt yapıyoruz. Doldur boşalt yapıyoruz. Sisteme yabancıyız. Dolayısıyla yetkililer bizi tanımıyor.
Orada da eğer bir yardım alamıyorsan bu geceleri yapmak çok zorlaşıyor. Türkiye'de gece yapmak çok kolay. Adamlar iki tripod, biz şimdi burada bak bir konuşma yapıyoruz. Görüyorsunuz adamlar iki tane tripod bir tane şey koyuyor, sporcudan para alıyor, gece yapıyorlar. Biz böyle gece yapmıyoruz. Biz on üç on dört tane Özkan Prodüksiyon'la burada çalışıyoruz. on üç on dört tane kamerayla gece yapıyoruz. İki tane yönetmenle, iki tane yabancı spikerle gece yapıyoruz. Mustafa Özben'le çalışıyoruz. Sağ olsun, sesi sağ olsun. Kendisi de dostumuz, kardeşimiz. Spikerle gece yapıyoruz. Geceler bu şekilde yapılır. Özkan Prodüksiyon'a buradan teşekkür etmek istiyorum. Bu arada Bakü'ye kadar gelip yükümüzü aldılar. Bakü'de bize bir araç vermediler biliyorsun Bahram. Canlı yayın aracını herhalde Türkiye'den gö-, yurt dışına götüren ilk insanız kickbox çekimde. Buradan iki bin altı yüz kilometre uzağa canlı yayın aracı götürdük. Bu bize biraz pahalıya patladı. Buradan Tuncay Özkan abime ve ekibine bir kez daha teşekkür ederim inşallah. Bir gecenin yayına girmesi için canlı yayın ekibi ve ekipmanları çok önemli. Kaliteli bir yayın için. Yoksa yaparsın tripod kur, ben de YouTube'dan yayınlıyorum, oradan yayınlıyorum, buradan yayınlıyorum. Ahmet'i çağır, Mehmet'i çağır. Yapan arkadaşlarımız var zaten, görüyoruz. Onlara da buradan taş atmış gibi olmayalım. Sadece örnek veriyoruz. Herkesin yaptığı işe ve yaptığı geceye saygımız sonsuz. Ve bir kez daha söylüyorum sözümü bitirirken, yapacaklarımıza iyi bakın. Yapacaklarımızı ta- takip edin. Biraz sessiz kaldık ama gelişimiz muhteşem olacak. Teşekkür ediyorum. Bahram, eklemek istediğim şey var mı?
Tabii ki de abi, söz yok.
İçinden gelen bir şey söyle, final yapalım o zaman.
Hayır, tamam o zaman. O zaman bu organizasyonlara seslenelim abi.
Evet.
Sporcuların iyi niyetini kullanmasınlar. Sporcu dövüşmek istiyor. Yani kendisini ispatlamak istiyor. Ama organizasyon bunun iyi niyetini, yani sporcu dövüşmek istediğini bildiği için sporcu işte biletini al, işte ne bileyim bu kadar para ver, işte şunu yap, bunu yap.
Para var, para ver. Anan televizyonunu sat evdeki.
Ayıptır yani, biz Türk milletine bu yakışmaz.
Evet, yani doğru söylüyorsun. Evet.
Bir emek veriyorsa bunun karşılığı olacak.
Evet.
Bir emek veriyorsa bir bunun karşılığı olacaktır. Sen mesela atıyorum X adam çıkarıyorsun, ringde dövüştürüyorsun, alıyorsun adamdan falanca para, bu kadar para. Yani bu iyi değil yani, sen sponsorlarından paranı al veya o cebinden parayı koy, koy, sporcuları dövüştür eğer seviyorsan bu işi.
Evet.
Yok, bu işi sevmiyorsansa milletin yani iyi niyetini kullanıp böyle sporcuları getirip sporcuyu basitleştirmesinler.
Evet ya bunlar hoş şeyler değil. Evet, masa masa sat.
Sporcu
İşte bilet parası ver. Ya şu kadar para getir. Bahram, bir de şöyle bir şey var. İyi konuya değindin. Bizim sporcular ne yapıyor biliyor musun yani? Bu kendisini iyi biliyor. Millet ondan masa parası alıyor ya. Bizim sporcu da benden ailesi için masa alıp sponsoruna satıyor masayı.
Murat bu yayında kalıyor değil mi kardeşim? Konuyu özellikle. Benim masayı satıyor, kendi ailesine masa alıyor, diğer sponsoruna iki kişiye daha satıyor. Bu amcam dayım diye oturtuyor, adamlardan işte on biner lira alıp masaya koyuyor. Bizde mi şans? Yoksa bu gece yapanlardan mı şans var? Sporcudan para alıyorlar. Bunlar da bizim masaları satıp kendi cebine koyuyor.
Vallahi bilmiyorum.
Bizim şans işte. Ama biz öyle bir şey yapmıyoruz. Yapan, yapanlara da karşıyız. Onu yapan sporcu da kendine yakışanı yaptığı için şu anda yolumuzu ayırdık. Herkes Allah işini gücünü rast getirsin. Gecesi herkesin güzel olsun. Biz önümüze bakacağız.
Tabii ki de.
Teşekkür ediyoruz buradan. Bahram'a da burada olduğu için tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Beni de güzel şekilde ağırladığınız için.
Evet. Ağırlanmaya çalışıyoruz yani işte.
Her şey güzeldi.
Dolayısıyla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Her şey çok güzel. İnşallah her şey güzel olacak. Güzel şampiyonluklar kazanacağız. Ben her zaman söylemiştim. Yine söylüyorum. Bir dövüşçü eğer dövüşçüyse kendi psikolojisi olmalı, kendi disiplini olmalı. Benim disiplinim antrenmansız kalmamak ve maçtaki disiplinim, maçtaki ring benim evim olmalı. Bu ring benim evimdir abi.
Evet.
Benim evimde sadece geçici olarak misafir kalabilirsiniz. Ya gideceksiniz ya göndereceğim. Yani bu psikolojide öne gidersek daha da güzel şeyler kazanacağız.
Gayet net. İyi bir mesaj.
İmzamı da bastım.
İyi bir mesaj.